Onu. Şu hani daha demin attığım mesaj var ya.
Hı.
O sitede artı 3 yazıyor saatin sonunda.
Tamam.
Ama kime göre artı 3?
Hayır, oradaki saat ben alta yazıyorum bak.
Yani onu soruyorum.
Este tío no hace más que morirse.
Dur. Ben gözükmüyorum herhalde. Şey, mikser gözükmüyor.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
Tamam.
Bütün her şey grupların özelliği o zaten. Hepsi öyle fix.
Tamam.
Buraya zaten saat
Artı 3 zaten Google Excel'inde de yazıyor.
Oh my god!
Oh my god!
De yazmıyor.
Oh my god!
Artı 3 ne biliyor musun? Time'ın default time'ın artı 3'teyiz aynen.
Birisi eksi 12'de, biri artı 12'de.
Bak bu ne tepkisi biliyor musun? Üzülüyor. Niye üzülüyor biliyor musun? Bunlar bizi diyor ki tokatlayacak diyor gruplara kalırsa.
Derecesiz mi
Keşke diyor öyle almasaydı diyor 3. map'i yenilseydiler diyor. Tamam mı?
Kardeşim rekabete dayalı açar mısın?
Karşımıza gelmeseydiler diyor. Bak ondan bak üzülüyor lan adam, görüyor musun? Oğlum baksana ananı sikeyim diyor. Ne yaptık? Ne yapacağız lan biz diyor turnuvada yarın.
Oho.
Oha, şunu izleyin.
Ne yapacağız diyor abi.
Semih.
He kanka.
İzlesene.
Aa, dereceli yapar mısın?
Derecesi girelim oğlum.
Fark etmez ya.
Tamam yapacağım.
Oo, nice nice. <laughs>
Oha, sikildik. <laughs>
Ponlo otra vez, no puedo porque esto no es un vídeo, esto es en directo.
Aha, ne dedi?
Esto es en directo.
Duydunuz mu? Bu takım gerçekten çok iyi diyor. Tamam mı? Hani bizi geçen turnuva çok zorladılar diyor. Yani kaybedersek bir tek diyor BBL'e kaybederiz.
No puedo.
Bunlar bizi direkt siker diyor kanka.
Oğlum İspanyolca olduğunu biliyorsun, o yüzden boş yapma kere. Lizbon'da kaç sene top oynadın.
Direkto direkto.
¿Cuántas horas llevo?
Bunlar bizi direkto sikecek diyor.
Llevo 10 horas. En 20
Ronaldo A takımdayken ben U12'deydim işte şeyde.
segundos llevaré 10 horas exacto.
Lizbon'da.
Kanka bir içeri su almaya gidip geliyorum. Hala şey diyor, aratmıyor. Bulur bulmaz bana WhatsApp'tan yazın, koşayım.
Tamam. Modlar Aliyan'a yazın maç bulunca.
<laughs>
<laughs>
Seviyeye bak.
Attığımı gördün değil mi Kero?
Lizbon Portekiz takımıymış kanka.
Gördüm gördüm.
O zaman hiç sıkıntı yok kanka. <laughs>
Bastım retweet'i.
Abi Rus nasıl var açıklasana adamsın abi, Rus'u göndermemişsin. <laughs>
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 Harbiden doğru bu arada.
Kafasından tuttu amına.
Bir şey diyeceğim, harbiden doğru bu arada. Göndermedim amına koyayım Batu'yu.
Kafasından tuttu getirdi.
<laughs> Safe'in AP'si. Oğlum bu arada Safe Mehmet'ten iyi AP kullanıyor. Gerçekten. Tek eksi ne biliyor musunuz? Jet oynamıyor olması. Jet oynuyor olsaydı herhalde 60-70 vuracaktı bize AP'yle. Sage de Phoenix de böyle kullanıyorsa amına koyayım.
Bu nasıl bir şeydi oğlum?
Ama bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey var abi. Biz adamın hep cross'una çıktık. Öyle bir şey var yani. Adam sırf cross koydu.
Kanka korosunu sikeyim.
Valla A
Aslanı nasıl dönüp vuruyor görmüyor musun?
Evet.
short'ta onu dönüp vurdu.
Onu ben de yapıyorum. Onu bir dakika, ben öyle hiç vurmadım mı
Beni dönüp vurdu.
Cnet, cNed,
şimdi?
Ya vuruyorsun
cNed.
Ne yaptı?
tabii. Yani karşısında
Put the cNed camera.
Benim Slice'ı nasıl Onu Sayf yaptı.
olunca böyle daha etkili oluyor kanka. Demek ki
Onu yapabilir miydi Sayf mesela?
Nice.
Yapamazdı öyle bir çıkışı.
One more.
Onu cNed yapar sadece.
Nice. I knew it.
Cinetlik.
Lo sabía.
Ona cNed biraz abartmıyor onu.
Oğlum Mehmet vurunca Mixwell seviniyor lan baksana. Ha, yoksa G2 cNed mi abi?
Sevinir. Kimden öğrendi oyunu? Kimden öğrendi oyunu?
Eres el puto amo y tu stream el mejor
Tabii sevinecek.
<laughs>
de un jugador profesional. Espero de todo corazón que te siga yendo excelente y cada vez mejor. Muchísimas gracias.
Aa ne dedi bak. Senin hakkında diyor Mehmet burada. Çok profesyonel bir oyuncu değil.
Ne diyor?
Daha amatör çocuk diyor. Ama diyor kendini geliştirirse diyor iyi bir seviyeye gelebilir dedi az önce. Profesyonel profesyonel dedi orada duymuş.
Katus.
Aim'i iyi ama tecrübe lazım diyor.
He, profesyonel duymuştur herhalde, onu çevirmeme gerek yok.
Ha, doğru diyor.
Muchas gracias, tío.
Oğlum bugün başlayacak mıyız?
Semih eski İspanyolcalardan mısın?
Semih maçı başlatsana.
Oho.
Oğlum kim durdurdu?
Rekabete dayalı olarak. Rekabete dayalı olarak başlatayım.
Ya sana ne oğlum? Sana dayalı başlatırım.
O herkes elmas 3. Hadi. Aa Semih elmas 1. Ey.
Dayarım sana öyle başlatırım Kero. Rekabete değil, Kero'ya dayalı başlatırım.
Başlat kardeşim.
Chichidor, gracias por el Twitch
<laughs>
<laughs> Kero'ya dayalı başlatırım.
Prime.
Ne kadar komik amına koydum.
Ya oğlum ya boş yapma. Arka sokaklarda oynuyorsun oğlum. Esprin kabiliyetin, anlayışın ne kadar iyi olabilir ki amına koyayım. Dur pardon, çok ağır diss oldu bu ya. <laughs> Arka sokaklar adamdır abi. Abi hayatımda böyle iyi bir dizi izlemedim.
Uso AimLab para calentar, sí.
<laughs> Senaryosu hayranım.
Exclamación AimLab.
<laughs>
Yalnız röportajı yapan da SPN Esports.
Fran Comet Masía. Gracias por el Twitch Prime, Masía.
Abi şu an Keriman konuşamıyor çünkü diss attı arka sokaklara.
No sé si Masía o Masía, porque como no hay
Sen Semih şu Mehmet'in attığını da bir izle
Bir şey dese diziden
acentos, pues...
sonlardan sonra.
atılacak amına koyayım.
Pero te llamaré Fran. Bienvenido, Fran.
Oha lan.
Ne atmış kanka?
Attın TS'den attığına bak.
Göstereyim mi TS yayında?
Göster. Evet göster göster.
Göz.
1,5 saat önce yayınlanmış bu.
Dur şu el bitsin bakacağım. Sağ ol sensiz hoş geldin kardeşim.
Muhammed Salah değil mi bu?
Bak ayağının altına sokmuşum şok okunu ama.
Nice.
Aslan Marshmallow.
Nice.
Rakiplerine marshmallow yapıyor.
GG.
Olmadan bizim maç bitince yayını kapamış lan.
<laughs> GG GG. Bueno, gente, me voy.
GG, GG.
Le voy a hacer host a David P. Y le podéis ver a él un rato y yo me voy a descansar, ¿vale? 10 horazas de stream hemos estado. Voy a poner
Bu şeyin koçu mu kanka Bonk'un?
Alttaki Bonk'un koçu, üstteki de röportaj yapan adam.
Tamam, göstereyim. Çevireyim mi bunu yayında?
<laughs> Çevirebilirsen çevir.
Dur, susun.
Si
Turkish team too. How dare
Susun.
Comentad.
Oğlum arkada Mixwell kaldı. Sus lan.
First of all, cNed is
Turkish team too. How dare they?
Türkiye
Yeah.
How could they?
<laughs> They
Bu Muhammed Salah'ın bir bağlantısı var mı bunun? He? Mehmet?
Gülün arkadaşlar.
Oğlum niye gülüyorsun? Salah yazıyor.
cNed is God. cNed is really, really, really good.
Ha siktir lan.
First of all, I kind of see him as one of the best.
Sinet, pardon, <laughs> Sinet. Sinet şeylerde diyor. VPD'de diyor. God diyor.
AWPers in the EU.
Valorant Pro Division'da.
I was talking to a friend of mine yesterday, and I said, if you took cNed, basically their AWPer, he's a Jett AWPer like Wardell, and you put him up against Wardell, he'd beat Wardell 20 out of 20, 20 times out of 20.
Ah, Semih üzümlü keki.
He would, I think he would demolish Wardell, for example. He's very good. That's one.
Ne dedi
And a Jett player like that who's extremely talented is hard to deal with anyway.
Ne dedi?
Kanka Pak Star diyor işte Mehmet'e.
İstanbul çok güzel, kebaplar çok güzel.
<laughs> Salak.
Adam direkt God demiş abi yani. Daha ne desin.
Karşılaşma bulundu.
Kanka söyleyelim de chat'tekiler merak etmesin. Cned'i alıp diyor NA'deki Wardell'in karşısına koyarsanız diyor, cNed 20'de 20 onu tokatlar diyor, yok eder diyor.
Öyle mi dedin harbiden?
Wardell'i diyor. Evet kanka, bunu diyor adam.
Beyler insta pick at.